Evet, Ergünay Sarı kanalının değerli izleyicileri, değerli aboneleri. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bakınız bugün mükemmel bir hava var. Yavrularımızı herhalde bu 7. mi oluyor arkadaşlar bilmiyorum. 8. mi oluyor bilmiyorum tam. Hesabını yapmadım ama salım gerçekleştireceğiz. Bakınız yavrular artık iyice ince tüye, her taraf tüy atıyor arkadaşlar. Bakınız ince tüy ama bir tane telek göremiyorsunuz gördüğünüz gibi. Bakınız buralara hep tüy. Şöyle bakalım. Bu arada tüy mevsiminde arkadaşlar hani kullandığım bir vitamin vardı ya. Neydi o? A'dan Z'ye. Bakınız bunların içinde her gün veriyorum arkadaşlar. Bu özellikle ince tüy mevsiminde her gün taze taze veriyorum. Bakınız hepsi ince tüydeler. Şimdi içeriden şöyle bir başlayayım dedim video arkadaşlar. Görüyorsunuz her taraf tüy içinde. Burada öbür taraftan ayırdığımız iki yavru da var arkadaşlar. Bakınız nerede onlar? Şu ufaklar öndeki iki tane bakınız arkadaşlar. Ve mükemmel bir havada arkadaşlar bakalım yavrularımızın gelişmelerini hep beraber çekelim arkadaşlar. Gelin. Come on, come on, come on, come on. Bakınız şöyle yapıyorum arkadaşlar. Artık ellemiyorum. Görüyorsunuz. Dediğim gibi artık bayağı tecrübe kazandılar arkadaşlar. Artık kendi kendilerine çıkar çıkmaz bakınız hemen oradan şöyle atlıyorlar arkadaşlar. Bakınız o ufak yavrular da çıkmaya başladı arkadaşlar. Şu ufacık bir yavru bakınız çıktı mesela. Şöyle gir bakayım. Evet, ufak yavru çıktı. Burada üçü duruyor arkadaşlar. Bakınız burada. Şöyle çıkaralım. 25 numara. Bakınız girmeyen kuş. Burada arkadaşlar. Gel. Bakınız çıktı. Görüyor musunuz maşallah. Arkadaşlar. Bu 4. Bir tanesi daha var arkadaşlar. Onu da ben çıkaracağım. Gel. Gel. Evet, onu da şöyle koyalım. Gel gel gel. Dışarıda neler oluyor bir bakalım. Sevgili dostlar. Bakınız. Her taraf karınca yavrusu gibi arkadaşlar. Pardon, karınca yuvası gibi. Şöyle bir izleyelim. Sevgili dostlarım bakınız. Kaç tanesi kalktı? Görebiliyor musunuz sevgili dostlar? Bunları hiç ellemiyorum. Uçan kendi uçsun. Bakınız gelenler var. Artık yavaş yavaş işler rayına oturmaya başlıyor arkadaşlar. Bakınız her tarafta kuş var. Sevgili dostlarım bakınız bakınız.
En az şu anda 8-10 tanesi havada sevgili dostlar. O ufak ufacık yavru da bile çıktı arkadaşlar bir tanesi. Şu çakmaklı olan. Görebiliyor musunuz sevgili dostlar? Gelen gidene, kalkan inene arkadaşlar. Benim tecrübelerim her zaman onu söylüyor arkadaşlar. Kuşlar en az şöyle bir 10 sefer salındığı zaman bakınız bir daha kendi kendine uçmaya başlıyorlar. Her zaman söylüyorum, asla kovalamak yok. Uçan uçar, gelen gelir arkadaşlar. Yeter ki etrafta kalsınlar. Dediğim gibi de çatı üstünde, yani kümes üstünde kuş bulunması her zaman faydalı. Çünkü hepsi birden dediğim gibi uçmuyor. O kıvamda değiller daha. Ama şöyle bir bakalım. Ortalık kuş kaynıyor arkadaşlar. Dediğim gibi karınca yuvası gibi arkadaşlar. Bakınız. Hiç kapağı artık açmıyorum. Şu kapıyı da kapatacağım. Bakınız. Geldi. Ağza bakın. Şöyle bir. Bakalım kaç tane? 3. 2 tanesi daha dışarıda. O iki çakmaklı da çıkmış arkadaşlar. En ufak yavru da çıkmış. Maşallah. Bakınız. Sevgili dostlar. Umarım kameramız iyi çekiyordur. Şöyle bir düzeltelim. Evet. Bakınız nerelere çıktılar. Evet arkadaşlar, tüy mevsimi, tüy mevsimi dediğim yani yavruluk tüyünü atıyorlar şu anda. Hepsi ince tüyde. Bakınız ikisi eke gibi uçmaya başladı iyice. Birkaç tanesi arka taraflarda. Her zaman anlatıyorum. Kovalamaya gelmez yavru arkadaşlar. Kendi kalkıp kendi kalktığı yere inmesi lazım. Bakınız hiç pırıltı vermeden iki tanesi tane herhalde geziyor arkadaşlar. Kırmızılar kalktı. Bakınız onları aşağı aldı. Gördünüz mü arkadaşlar? Demek istediğim bu. Burada her zaman bir çığırtkan kuş oluyor.
Eski panikleri kalmadı. Yeme gayet iyi tepki veriyorlar arkadaşlar. Ve girdikleri çıktıkları yeri gayet iyi biliyorlar. Bakınız hala çakmaklı olan uçuyor. Kaç numara bilmiyorum. Dediğim gibi hiç kovalamaya gerek yok arkadaşlar. Kendi kendilerine onlar işini biliyor zaten. Bir de ince tüyü de pek şey yapmazlar. Uçmak istemezler ama bakınız oradan da geliyor arkadaşlar. 2, 4. Her tarafa dağıldılar. Görüyorsunuz değil mi? Tabii bu koloni halinde uçmaları için çok erken. Dediğim gibi hepsi buradan ayağını kesmesi lazım onu yapmaları için. Şu anda bakınız üstüme geliyor. Daha hala uçuyor çakmaklı. Bakınız arkadaşlar. Dalacak şimdi aşağı bence. Bak bak bak. Hiç içeri almak yok, çağırmak yok arkadaşlar. Bakınız. Al çakmaklı nereleri gezdi, geldi arkadaşlar. Hep anlattıklarım tek tek çıkıyor sevgili dostlarım. Yavruları tabii uçum kümesine ayırdığınız zaman ne genç ne geç ne erken salmanız lazım. O yüzden böyle etrafı görmeleri lazım önce. Bunlar çok akıllı hayvanlar. Çıktıkları yerleri gayet iyi biliyorlar arkadaşlar. Bir de kanat güçleri yerinde olursa arkaya gitseler bile gelme ihtimalleri %80 oluyor arkadaşlar. %90 oluyor. Ama ufacık bir yavru. Mesela şu iki tane yavru daha kalkmadı. Bak kümesin üstünde herhalde. Nerede onlar? Evet, bir tanesi şurada arkadaşlar. Öbürkü nerede? Öbürkünü göremiyorum sevgili dostlar. Bir tanesi bu. Gel. Come on. Come on. Dur bakalım biraz yem alalım. Şöyle çağırmayı deneyelim sevgili dostlar. Kutumuz nerede? Yem kutumuz orada arkadaşlar. Gel, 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 gel. Bakınız hala. Gördünüz mü arkadaşlar? İnenler kalkıyor, kalkanlar iniyor. Gel. Gel. Gün gün macera arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakınız. Teminki uçmayanlar kalktı. Geliyorlar. Geliyorlar arkadaşlar. Geliyorlar. Bakınız. Bu beyaz kuyruğumuz bizim. Ha, indi. Dur bakalım şöyle. Gel, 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 gel. Come on. Gel, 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 gel. Şöyle yemin kümesin üstüne biraz daha yem atalım arkadaşlar. Bakınız. Gel, gel. Artık hiç uğraşmıyorum arkadaşlar içeri almaya. Böyle uçup uçup insinler. Hava çok güzel. Tamamen kendilerine bırakıyorum. Gel, gel.
Bakınız. Kalkan kalkıyor gene. Hiç sorun değil. Artık yerlerini gayet iyi biliyorlar sevgili dostlar. Bakınız. Tabii 2-3 uçum sonra bunlar hepsi birden kalkmaya başlayacak ve saldığınızda bir eke gibi fırlamaya başlayacaklar. Bu sadece etrafı tanıma uçuşları arkadaşlar. O yüzden hiçbir ürkütmeden gayet sakin bir havada gene saldık. Dediğim gibi 6-7 kere çıkınca tecrübe sahibi oldular artık. O yüzden ben de strese girmiyorum, onlara strese girmiyor. Kapağı açsam şimdi şu anda girerler arkadaşlar. Bakınız o kırmızılar da bak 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 maşallah. Görüyor musunuz? Tamamen kanat ısıtma turları. Böyle cin gibi olmalar lazım sevgili dostlarım. O yüzden ince tüy atarken biraz güçten düşerler. O yüzden ne dedim ben? A'dan Z'ye vitamin. Bakınız martı geldi. Hareketlere bakın arkadaşlar. Nerelere çıkıyorlar bakınız. Gel gel. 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 O 25 numarada bayağı akıllandı arkadaşlar. En önce girenlerden biri o oluyor. Son bakınız nereden geldi gördünüz mü? Arkadaşlar bakınız bakınız. Olay budur sevgili dostlar. Ne dedim ben? Burası bir uçak pisti gibi. Bunların pisti de burası. Burada kuş gördükçe buraya atlıyorlar arkadaşlar. Eğer görmezlerse hepsi kalktığı anda zaten bir problem olur. Onu da bir kere iki kere aşağı aldığınız zaman problem kendinden ortadan kalkacaktır sevgili dostlar. Yem kutumuzu ne yaptık bu arada? Bakınız gene bu sefer 11 dakikadır dışarıdalar arkadaşlar. Hiç kamerayı durdurmadım. Gel. Ben yem alacağım. Bu arada göstereyim arkadaşlar. Bakınız bu sefer arpası fazla bir yem arkadaşlar. Karışık yem. Bakınız nasıl tüy döküyorlar sevgili dostlar. İnce tüy. Hala ellemiyorum. Bakınız iki tanesi çatıda. Gel gel gel. Come on. Şunu söyleyeceğim. Yavruları arkadaşlar doyuncaya kadar yem veriyorum. Ekeler gibi ayrı yem vermiyorum. Yani ayrı derken kuşbaşı vermiyorum yani bir çorba kaşığı vermiyorum. Yavrulara istedikleri kadar yem veriyorum. Doyuncaya kadar arkadaşlar. Ama günde bir kere akşamdan akşama şu anda uçmaya başladıkları için. Ben isterseniz bakınız. Gel. Ben kapağı açayım arkadaşlar. Gel. Gel. Gel oğlum. Bakınız eskiden çağırmaya uğraşıyorduk arkadaşlar. Gel. Gel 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 gel. Hiç yem atmadan ama ben gene şöyle bir atayım. Gel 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 gel. Come on.
Gel, gel. Bakınız kırmızılar. Görüyorsunuz değil mi sevgili dostlar? Eğitim nasıl bir şey? Nereden nereye geldi yavrular? Bakınız hepsi çatıda bekliyordu. Şimdi kapağı açmamı bekliyorlar arkadaşlar. Bakınız gelenler geliyor gene. Gel, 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 gel. Çatıda 3 tane kaldı. Görüyorsunuz değil mi? Bakınız. Gel, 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 gel. Come on, come on. Bunlar gene gökyüzüne bakıyor. Gel. Gün gün arkadaşlar size çekmeye çalışıyorum. Nasıl bir sıfırdan yavru eğitimi olur arkadaşlar. Bunu anlatmaya çalışıyorum her videomda. O yüzden yavruların her saldığımda tek tek çektim arkadaşlar. Bakınız nereden geliyor? Bu 25 numara olabilir arkadaşlar. Bakınız. Puh. Uçak pistini boş geçti. Gel. Gel, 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 gel. Vallahi de o. 25 numara arkadaşlar ya. Gel. İki tane orada kaldı. Bakınız ona şöyle bir. Gel, gel, gel. Tabii bu en büyük yavru bu arkadaşlar. En büyük olan bu. Biliyorsunuz tek büyümüştü. Onların yavruları da kardeşleri de taklacıların altında. Onlar da büyümeye başladı. Onları da çekeceğim size yakında. Gel. Gel. Come. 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 Şöyle bir içeri girelim sevgili dostlarım. Gel. Bakınız. Gel, gel, gel. Gel. Evet. Yemlerini verdim. Bakın nasıl giriyorlar. Gel. Come on, come on. Evet, o da geldi. Come. Evet sevgili dostlar. Bakınız gün gün neler ilerliyor, nasıl ilerliyoruz ve yavru eğitimi nasıl oluyor arkadaşlar. Tek tek size çekmeye çalışıyorum. Sıfırdan başlayacak arkadaşlar için güzel bir örnek teşkil ediyor bu videolar arkadaşlar. Lütfen şu beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin arkadaşlar. Abonenizi eksik etmeyin. Bakınız nasıl bir emek veriliyor. Sıfırdan nasıl başladık, nasıl yumurtadan çıktıkları günle dün gibi hatırlıyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş artık olay rayına oturmaya başladı arkadaşlar. Lütfen size desteklerinizi gösterin arkadaşlar. Ben böyle uğraşıyorum, böyle yapıyorum. Eğer sıfırdan başlayacak olan arkadaşlar varsa onlara bir nebze örnek olabiliyorsam ne mutlu bana arkadaşlar. Ve videomu da burada bir Ergünay Sarı sözüyle bitirmek istiyorum. Önce ne diyordum ben arkadaşlar? Benim bildiklerim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar arkadaşlar ve bir Ergünay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyor Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.